Serencam. Veysel Altuntaş. Bu suntadan kitaplığın içinde kaç zamandır duruyorum bilmiyorum. Ama eğer güneşi görebilseydim günleri sayabilirdim. Zamanın o öldürücü gücünün büyüklüğünü hesaplayabilirdim. Şimdi sayfalarımın tozlar içinde kayboluşunu izlemekten başka çarem olmadan bekliyorum. Bu karanlık, soğuk ve köhne kütüphanenin raflarından birine yerleştirilmeden önce bir hayatımın olduğunu söylesem, bana inanır mısınız? Ben inanmak istiyorum. Bu yüzden her seferinde kendime dar havsalamın içinde korkuladığım yeni bir hayat seçiyorum. Böyle yaptığım zamanlarda harfler sayfalarımın arasında gezinirken soğuk kanımın damarlarımdan aktığını hissetmek Uzak bir geçmişin her an yeniden canlandığını hayal ederek harflerimin kapırdanışını, kelimelerimin canlanışını izlemek kendimi yaşadığıma ikna eden yegane şey. Bazen bir cam kenarında oturduğumu hatırlıyorum. Bir şarkı gelir, dururdu dudaklarımda. Vücudum her zamanki gibi soğuktu. Şimdi de soğuk. Güneşi arıyordum gökyüzünde. Şimdi bu boş kütüphanenin içinde karanlığı izlediğim gibi izliyordum gökyüzünü. Hayatım karanlık ışıklarla dolu bir odadan ibaret sanki. Önceden gökyüzü koskocaman karanlık bir odaydı. Şimdi de bu kütüphane. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Kendimi kocaman hissederdim önceden. Şimdi küçücük sayfanın içinde oradan buraya atılıyorum. Güneşim yine yok. Dışarıda yağmur yağıyordu. Ben pencerenin başındaki Arap kızıydım. Esmerdim. Tenim kavruk değildi. Evden dışarı çıkmayı sevmezdim zaten. Kitap okumayı severdim. Yaz güneşinde çalışan işçileri ya da tarlada çalışan zayıf ama güçlü esmer kadınları anlatan romanlar okumak isterdim çoğu zaman. Terleminin, güneş ışıklarının o yakıcı etkisiyle var olmanın lezzetini almak isterdim. Oysa tüm bunların yanında ben güneşe hasrettim. Güneşin sıcaklığıyla kanımın ısınmasını ve güneş ışıklarıyla gözlerimin kamaşmasını hissetmeyi öyle özlerdim ki. Bazen çok küçük bir an güneşin sıcaklığını hissediyorum sanki. Ama öyle hızlı geçiyor ki bu an zaman gibi. Sanki her an orada, sanki bir an bile yok. Anılar gibi, ölüm gibi. Küçük bir fotoğraf karesi gibi zihnimde beliriyor, sonra hemen kayboluyor. Ama sıcak Güneş gibi sıcak bir fotoğraf karesi. Hayat gibi. Sonradan anlıyorum bu sıcaklığın yaratılışım sırasında kağıda değen harflerin sıcaklığından kaynaklandığını. Güneşi özlediğim gibi okumak istediğim romanların baş kahramanlarından biri olmayı isterdim. Oysa bu kitabın arasında bir çift gözün beni okumasını beklemekten başka çarem yok. Şimdi bu küçük kütüphane odasının bir köşesinde güneş ışıklarının yansımasını bile göremez halde olmak. Güneşi bana küsüren yazarımdan da, yazgımdan da nefret etmek istiyorum. Yine de o ışık hüzmesini görmek için kendimi yeniden yaratmaktan başka bir çare göremiyorum. Harflerimin yazılışı sırasında ortaya çıkan o güzelliği yeniden hissetmek, ilk an gibi olmasa da varlığımın soğukluğunu unutmamı sağlıyor. Yoksa bu soğuk karanlıkta yok olmak en büyük ödül olurdu bana. Güneşin tepede olduğu bir günde dışarı çıkmak için anneme yalvarırdım. İki dakika durayım hemen geri geleceğim diye ağlardım. Ama bu sürekli olurmuş gibi, bunu hep yaşıyormuşum gibi. Annem de ağlıyordu, bir kenarda boşluğa bakan, bizimle ilgilenmiyormuş gibi yapan babam da. Üzülmelerini istemezdim ama dayanamazdım, güneşi isterdim. Fakat hastalığım buna müsaade etmezdi. Şimdi üzerimde dolaşan tozlar gibi mikroplar da kanımda gezip duruyordu. Babam her zamanki gibi söz verirdi. Başka bir gün istediğin her yere götüreceğim derdi. Bunu her zaman söylerdi ama bazı akşamları istediğimiz yere gidebilirdik ama ben gündüz çıkmak isterdim dışarı. Bulutlu havalarda güneşin bir yerlerden sızıp bana bakmasını beklerdim. O zaman herkese gösterebilirdim güneşin de beni çok özlediğini. Hastalığımın acısını en çok yağmurlu günlerde hissederdim. Bir yağmur damlasının yaşını merak ederdim böyle günlerde. Büyük denizlerin, okyanusların her damlasının yaşını merak ederdim. Bir ağacın yaşı varsa, bunu bulabiliyorsa insanlar, bir damlanın da yaşı bulunabilir diye düşünürdüm ya da o bir damlanın dolaştığı yerleri öğrenebilirdik. En son ne zaman buharlaştığını, nerede kara dönüştüğünü, nerede buzullaştığını. Dışarı çıkmakta özgür olduğum günün istemediğim, hatta sevmediğim, hatta nefret ettiğim bir gün olmasının acısını öyle çok yaşardım ki. Bu acıyı yeniden yeniden yaşamayı hissetmek bana varlığımı hissettiren en güçlü emarelerden bu acıdan istemsizce zevk aldığımı da itiraf etmeliyim. Böyle zamanlarda içinde bulunduğum kitabın kapağının üzülme dediğini duyumsar gibi oluyorum hatta. Kapağımın içimdeki duyguları bilmemesine şaşırıyorum. Yağmurlu günlerde de ben dışarı çıkmazdım, çıkmak istemezdim, sonumu hisseder gibi. Ailemin buna üzüldüğünün farkındaydım, ben de üzülürdüm, şimdi olduğu gibi.'' En sonunda kardeşimin ısrarına dayanamaz, dışarı çıkmaya karar verirdim. O gün, yani buraya geldiğim gün, babam televizyondan, internetten hava durumunu detaylı bir şekilde kontrol ettikten sonra beni dışarı çıkarmıştı. Sağnak yağışlı ve gök gürültülü. Eğer hava akşama kadar yağmurlu, hatta çok bulutlu kalırsa, istediğimiz kadar gezebileceğimizi söylerdi babam. Bunu her boşlukta söylerdi ama. O konuşmasa bile ben anlardım onun bunu söylediğini. Gözleriyle, hatta nefes alışıyla. Ben sokaklarda yürümek isterdim. Biraz yürüdükten sonra yorulurdum tabii. Her seferinde en yakındaki alışveriş merkezine giderdik. Ben gökyüzünü seyretmek isterdim oysa. Nihayetinde yağmur yağıyordu. Sel olmasa bile sular akıyordu ve Arap kızı dışarıya bakmalıydı. Gerçeğimin böyle olduğunu hissederdim galiba. Şimdi hissettiğim gibi. Şimdi bu boşluk nehrinin akışını seyrettiğim gibi o zaman da sokaklardan akan suları izlerdim. Terasa çıkardım ben, gökyüzünü seyrederdim. Gökyüzünden koskocaman bir şey yaklaşırdı. Bağırmak isterdim, gittikçe yaklaşırdı ama öyle yavaş olurdu ki hareketleri. Güneşim olabilir mi diye ümitlenirdim. Sonra fark ederdim onun kemikli, küskün, uzun bir el olduğunu. Omuzlarımdan tutup kaldırırdı bir süre elinde tutardı. Ne oluyor diye etrafıma bakmaya çalışırdım. Kocaman bir evin içinde olurdum. Dışarıda yağmur yağardı yine. Bıyıklı büyük bir adam olurdu beni yakalayan. Bir süre öyle dururdu. Biraz sonra yürümeye başlardı. Önce duvarın kenarında duran beşiğe bakardı. Bana göstermeye çalışırdı ruhumun varlığından habersizce. Sonra pencereye yaklaşırdı. Benden okumaya başlardı. Yağmur yağıyor, Seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Sonrasını hatırlamıyorum. Sonrasını kuramıyorum. Varlığım kendimi okumaya başladığımda yeniden yeniden var oluyor. Kendimi kocaman hissederdim önceden. Şimdi küçücük sayfanın içinde oradan buraya atlıyorum. Güneşim yine yok. Buraya nasıl gelmiştim? Her seferinde unuttuğum gerçekliğim neydi benim? Bir sonum yok muydu? Bir başlangıcım var. Buna eminim. Veysel Altuntaş 1990 Adana doğumlu. Türk dili ve edebiyatı mezunu. Yüksek lisans eğitiminde mitat enç öyküleri üzerine çalışıyor. Öyküleri ve çeşitli yazıları Aşkar, Faryap, Gerçek Hayat, Muhayyel, Müdahale, Nida Tasfiye, Yedi İklim gibi dergilerde ve Dünya Bizim adlı sitede yer aldı. Arkadaşlarıyla Berhava Öykü dergisini çıkardı. 2019 yılında İz yayınlarından Yaşamak Sandığım adlı öykü kitabını yayınladı.